Ulu Önder Eczacı kapı girişinden, cadde girişinden, buradan merdivenlerden inerek bu kapıya geliyorlar. A blok ve B blok olmak üzere iki bina girişi var. A bloğun kapısını zorluyorlar, tekme atıyorlar, içeri giremiyorlar. Ondan sonra biraz oyalandıktan sonra kapıyı açamadıklarını anladıktan sonra B bloğun girişine geliyorlar. B bloğun girişinden hiç zorlamadan dirseklerinle, ellerinde eldiven var zaten. Dirsekleriyle kapıyı açıp içeri giriyorlar. Burası B bloğun ana giriş kapısının garajı. Binadan giriş yaptıktan sonra A ve B bloğun ortak kullandığı garaja girip burada araçları kontrol ediyorlar. Araçları kontrol ettikten sonra en yakın, en basit gördükleri benim motorum oluyor. Motora geliyorlar. 13-14 dakika motorun direksiyon kilidi olduğu halde motorun direksiyon kilidini yani takriben 12-13 dakikada kırarak, düz kontak yaparak motoru alıp garaj giriş kapısından çıkarak selamünaleyküm aleykümselam gidiyorlar. Galiba vida sökmüşler ama nereden sökmüşler bilmiyorum şu. Bu da motorun sargısını sökmüşler galiba orijinal. Şu ayak izleri ondan ayak izleridir muhtemelen de. Tabii biz de dolaştık, bizim de olabilir yani. Bunlardan sonra.
Olay motorun çalınıp çalınmadığını 21 günü sabah motoru işim çıktı, bir yere gitmek için motorumu almaya geldiğimde motorumun olmadığını fark ettim. Tabii bu panikle telaşla bütün garajı talan ettim ama motorumun olmadığını fark ettim. Yine de eşimi aradım. Eşim de sürekli kullanıyordu motoru. Dedim ki sen mi aldın motoru? Hani motorumuz yok. Dedi ki ben almadım, motoru yoksa hemen polisi arayalım. O arada polis teşkilatını aradık. Geldiler, sağ olsunlar yardımcı oldular. Bütün görüntüleri onlar da kriminal izlemeler falan yaptılar. Bütün görüntüleri onlar da aldı. Motorumuzu evimizin mevcut bulunduğumuz garajından götürüyorlar. 13-14 tane AVM gibi bir garajı bulunan bir otoparka iniyorlar. 13-14 dakika bir zaman harcayarak bu kadar nezih ve kalabalık bir ortamdaki bir binanın altına girip 13-14 dakika zaman harcayarak motorumu arıyorlar. Benim için maddi değerinin bir anlamı yok. Yarın bir gün ola ki apartmana girdiğimde benimle karşılaşsalar bu kişilerin boş olmadığını, bunlar insanlara da zarar verecek kişiler. Buraya giren kişinin çıkışı yok. Yani girdiği zaman apartmandan ya garaj kapısını açacak, garaj kapısından çıkması da 15-20 saniye. Yani garaja inen biriyle karşılaşsa birilerine zarar verecek kişiler. Benim canım yandı. Ben isterim ki başkalarının canı yanmasın. Mal da canın yongasıdır. Kimsenin malı da kaybolmasın. Çünkü kolay kazanılmıyor. Neliklerle para biriktirerek alıyoruz. Artık garajıma inerken, eşim de çocuklarım da indirirken korkuyla ürpererek iniyoruz. Allah herkese yardımcısı olsun. Benim sadece tek isteğim emniyet güçlerine bir an önce suçluların bulunması ve motorumun iade edilmesini istiyorum.